Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden çok ilginç bir oyuncağın kutu açılımıyla birlikte karşınızdayız. Niloyalarımızı çekelim önce kenarlara ve hemen kutumuzu açmaya başlayalım. Gerçekten çok ilginç bir ürüne benziyor arkadaşlar. Şimdi hemen açıp bakalım nasıl bir şeymiş. Umarım pil kullanmamız gerekmiyordur çünkü evde pil yok. Marketler de kapalı arkadaşlar. Çünkü bugün seçim günü diye. Bakalım. Bakın arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi çok güzel bir şeye benziyor. Niloyalarımızı kenara çektik ve bıçak yardımıyla kutumuzun bantlarını açacağız arkadaşlar. Siz sakın evde bıçakla kendiniz açmayı denemeyin. Ailenizden yardım isteyin. Çünkü başınıza tehlikeli işler gelebilir. Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar. Vay, beklediğimden çok daha büyük çıktı arkadaşlar. Bu ne kadar büyük bir şeymiş böyle. Gerçekten çok ilginç bir şey arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu anda. Oo, daha bir sürü çıkıyor arkadaşlar. Hala çıkmaya devam ediyor. Çok değişik bir şey. Ne olduğunu hala çözemedim. Bunları birleştirdim şimdi arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu buraya mı takılıyor? Toplar çıktı içinden. Başka ne var? Hepsini dökelim. Tamam. Geriye bir tek top kaldı. Şimdi bu halkalarımızı bunların içine geçiriyoruz galiba. Tamam, pil gerekmiyormuş arkadaşlar. Bunları takalım önce. Tamam. Hepsini taktık. Şimdi galiba yapmamız gereken şey arkadaşlar, aynı renk olan halkaya sokmaya çalışıyoruz. Ve başardım arkadaşlar. Ama bu kova niye çıkıyor? Çok sağlam olmamış. Takamamışım ya da. Tamam. Bunu sokmayı başardık. Arkadaşlar gördünüz mü? Buna girip öbürüne girdi. Şimdi moru sokmaya çalışalım. Ay, düşüyordu az kalsın. Moru da soktuk. Kırmızıyı da soktuk. Yeşili de sokalım. Sokamadık. Yine sokamadık. Güzelce girdi. Pembeyi de sokalım. Ve size bir şey göstereyim. Daha bu toplardan bir sürü var arkadaşlar. Sabaha kadar bu oyunu oynayabilirim yani. Bu da ne? Burada bir şey görüyorum.
Ay böcek var sandım arkadaşlar topun içinde. Evet arkadaşlar. Kutumuzu açtık ve oyunumuz gördüğünüz gibiymiş. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.